Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve مدد يا رسول الله، مدد يا سادة أصحاب رسول الله، مدد يا مشايخ الدستور ولا شاء الله خاصة مدد tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Tu'izzu men teşâ, men teşâ, biyedikel hayr, inneke alâ kulli şeyin kadir. Allah Azze ve Celle istediğini aziz kılar, istediğini zelil kılar. Her şey Allah Azze ve Celle'nin elinde. Bizi inşallah aziz kılanlarla beraber eylesin. Çünkü o her şey onun kudretindedir. En büyük saadet onunla beraber olmak, aziz olmak demek, izzet sahibi olmak, ahirette aziz olmak, Allah'ın indinde izzetli, şerefli olmak. Dünyanın izzeti yoktur. Dünyanın izzeti geçicidir. Onun izzeti bakidir. Allah Azze ve Celle'nin verdiği izzet bakidir. İlelebet. Allah'a şükür. Onu gene söylüyoruz. İlelebet Allah'la beraber olan kazanmış olur. Allah Azze ve Celle'nin dediği olur. Onun her şey onun elindedir. Onun sevdiği kullarla beraber olalım. Sevmediği kullarla olmaya gerek yok. Gönlümüz iyilerle olunca kazanmış oluruz. Bu gönül meselesidir. Gönlünü de Allah Azze ve Celle gönlüne veriyor. Kimse insanın gönlüne verilen şeyi karışamaz. Ona Allah Azze ve Celle vermiş. Bazılarına mübarekleri, güzelleri, Allah'ın sevdiği kullarının gönlüne muhabbetini vermiş. Onların sevgisini gönlümüze vermiştir inşallah. Bazılarına da lüzumsuz insanları muhabbetini, sevgisini gönüllerine vermiştir. Onlar sevinsinler, iki tarafta sevinsin, kazanacak Allah'la beraber olandır. Dünyada oynayın, eğlenin diyor Allah bize.
Dünyada olan şey ahiret içindir. Onun için gönlü iyilerle, Allah'ın sevdiği kullarla olan insan ferah olur. Gönlü rahat olur. Dünya için, dünya peşindeki insanlarla koşan insan da zulmet, üzüntü, her türlü sıkıntı kalbinde olur. Onun için iyilerle beraber olun. Onların yolunda gidelim inşallah. Bugün de o güzel bizim pirimiz olan Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'nin mevlidi günüdür. Onun da mübarek olsun. Onun yolunda, o güzel insanların yolunda olmamız ne mutlu bize. Allah'a şükür. O şükretmek lazım ki daha ziyade olsun. Muhabbetlerimiz gönlümüzde muhabbetleri ziyade olsun diye makamları âli olsun, himmetleri hazır olsun. Milyonlarca, yüz milyonlarca insan Allah'a şükür onlar yolunda gidiyor. Bu güzel insanların yolunda gidiyor. Onlar ne mutlu onlara, ne mutlu bize inşallah. Allah daim etsin, ilelebet olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El-Fatiha. Makamları âli olsun. El-Fatiha.